Genel hatlarıyla ikinci ayına doğru artık bebek biraz daha uyanmaya başlar. Özellikle zamanı dolunca, yani doğması gereken zamanı aşmaya başlayınca bebek, gündüz daha uyanıklık zamanları artar. Adeta besledikten sonra etrafına bakınır, sizinle birlikte olmak istiyor gibidir. Bu durumda aileler de şaşırır, bu niçin uyumuyor, biz uyumasına alışıktık diye. İşte böyle biraz artık uyanıklık zamanları, etrafındakilerin farkında olma, ona gülündüğü zaman geri gülme, hatta bazı bebekler artık ikinci aylarında geri konuşmaya da başlarlar. Yani siz onlarla gı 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 yaptığınızda onlar da size gözünüzün içine bakarak gülerek gı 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 gibi sesler çıkartarak adeta bir iletişim kurmaya başlarlar. 2 aylık bebeklerin artık baş kontrolleri daha iyidir. Kucağınıza aldığınız zaman başlarını dik tutabilirler. Yere koyduğunuz zaman yerden başlarını biraz kaldırabilirler. Yani sırt kasları, baş kasları artık kendilerini başlarını dik tutacak şekilde güçlenmeye başlamıştır. Gündüz uykuları bayağı azalmış olabilir ve buna karşılık da ama gece uykuları. Biz bunlara gece kıyakları diyoruz. Geceliğin uykuları biraz biraz daha uzamaya başlar. Gece hala da 2-3 kere beslenmeleri normaldir ama uyandıkları süreler çok uzun sürmez. Tekrar hemen uykuya dalarlar. Ailenin içinde, evin içinde de biraz daha böyle bir rahatlama, biraz daha saatlere uyma, biraz daha düzen gelme gibi durumlar vardır. O nedenle de bakımları biraz daha kolaylaşmıştır ilk aya göre.